Grubundan Bayvan ve asistanı.
Memnun oldum. Belgeleri şimdi mi imzalasın yoksa dinlensin mi?
Hemen imzalasın, dinlenmeye gerek yok.
Tamam. Ver.
Ne imzalıyorum ben?
Bir transfer anlaşması. Üzerinizdeki tüm malları, hesapları ve hisse senetlerini gönüllü olarak bırakacaksınız. Ve sonra hepsini Buenos Aires'teki aile fonuna devredeceksiniz. Beni anladınız mı?
Neden bırakıyorum ki? Neden her şeyimi devrediyorum? Beni bırakıyor musun baba?
Bu bir aile kararı. Buraya gelmeni işi genişletmek için istedim. Böylece benim yerimi alabilecektin. Bir şeyler başarıp saygınlık oluşturman için yatırımına onay verdim. Ve yaptığın her şeye göz yumdum. Sen bir sürü avantajla doğdun ama hepsini mahvettin. Dinle. Aile olmadan sen bir hiçsin.
Dong Ruhi'nin davasının soruşturulması sırasında polis yeni ipuçları buldu ve Jin Jenban'la oğlu hakkında soruşturma yürütmeye ve kayda geçmeye karar verdi.
Seni her gün eve bırakabilir miyim?
Yeter ki iste.
Keşke bunu her gün yapabilsem. Doyumsuzum galiba. Ve yeniden düşününce hiç de pişman değilim. Çünkü her şeyi kaybetmiş olsam da sen benimlesin. En önemli şey de bu.
Bir keresinde sana bir yerde uzun süre kalırsam sıkılıp dışarı çıkmak istediğimi söylemiştim, hatırlıyor musun?
Ben şu an öyle hissediyorum, biliyor musun?
Guo Xinnian, bir şey soracağım. Sihirli kristal ve aşk arasında bir seçim yapsan hangisini seçersin?
Beni ikiniz arasında bir seçim yapmaya zorlama. Çünkü sihirli kristal bizim yavrumuz. Ondan sen de vazgeçemezsin.
<laughs> Bir ara beni Tibet'e götür, olur mu?
Olur tabii. Anlaştık.
Anlaştık.
Hey Guo!
Merhaba. Merhaba teyze.
Ne yapıyorsun? İçeri gelsenize.
Yani biraz geç oldu. Ben gideyim artık, değil mi?
Bir dakika. Az önce bebek falan diyordunuz. Ne bebeği o? Kimin bebeği?
<laughs> Git çabuk. Yürü yürü.
Ne olur söyle.
Ben şimdilik gideyim, sonra konuşuruz. Hoşça kalın.
Güle güle.
Ama
<laughs> Anne, hadi içeri girelim.
neler oluyor?
Ne meraklısın. Bebeği nereden çıkardın?
Neler oluyor söyle.
Öyle bir şey değil. Baba, anne, çok geç oldu. Yatmak istiyorum. Bu benim meselem. Lütfen karışmayın, olur mu? Lütfen.
Olmaz. Guo Xinnian'la aranızda ne var? Bize söyle hemen.
Gerçekten size anlatmak zorunda mıyım?
Evet. Bak Nalan, annenle ben hiçbir zaman sana karışmadık. Ama bir şey var. Bir karar almadan önce adamın kim olduğunu ve ne yaptığını bize söylemen gerekiyor kızım. Yaptığın hatadan ders çıkarmalısın.
Anlamadım. Guo Xinnian'ı tanıyorsun. Ne demek istiyorsun baba?
Jin Chen serbest bırakılmış.
Neden serbest bırakılmış?
Dong Ruha'yı teslim